Merhaba değerli Haber altmış bir izleyenleri, Yomra Belediye Başkanı ve aynı zamanda İYİ Parti Yomra Belediye Başkan adayı. Hayırlı olsun diyelim. Sayın Mustafa Bıyık'la beraberiz. Kendisiyle beraber e, geçmiş dönemindeki çalışmalarını, e, seçim çalışmalarını ve ilerideki projeleri hakkında e, bir sohbet yapacağız. Efendim hoş geldiniz Haber altmış bire.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle tekrardan e, adaylığınız da hayırlı olsun. İlk açıklanan adaylardandınız ülke genelinde de olsa. E, nasıl gidiyor seçim çalışmaları?
Evet, öncelikle hoş bulduk, çok teşekkür ediyorum. Buradan bizleri izlemekte olan kıymetli izleyicilerimize de selamlarımızı gönderiyoruz, saygılarımızı sunuyoruz. Seçim çalışmalarına bir on beş gün kadar önce net bir biçimde sahada başladık ve çalışıyoruz. Gündüzleri esnaf ziyaretlerimizi yapıyoruz, mahalle buluşmalarımızı yapıyoruz. Çalışmalarımız iyi. Vatandaşımızın beş yıllık süre içerisinde göstermiş olduğumuz, yapmış olduğumuz çalışmalara istinaden göstermiş olduğu bir ilgi ve alakadan çok memnunuz. İnşallah seçimi yüksek bir oranda bir oyla birlikte alacağız. beş yıl içerisinde Yomra'ya çok büyük yatırımlarımız oldu. Bugün dört yüz milyon T L'nin üzerinde bir Yomra Belediyesi'nin öz kaynaklarıyla birlikte yapmış olduğumuz yatırımlarımız oldu. Bugün Karadeniz'den baktığınız zaman Samsun'dan Sarp'a kadar Karadeniz'in en marka e, ilçesi olan elli bin nüfuslu olmasına rağmen üç yüz bin dört yüz bin nüfuslu ilçelerden daha büyük ses getiren ve marka değeri oluşan bir e, ilçeden bahsediyoruz. O yüzden de herkesin e, iştahı kabarıyor e, ilçeyi tekrar e, ilçenin yönetimine sahip olabilmek için. E, bu anlamda biz vatandaşımıza çok büyük hizmetler yaptık. Bu, bunun için de insanların bize tekrar teveccüh göstereceğine e, ve bir beş yıl daha yarım kalan işlerimizi tamamlamamız için bizlere destek olacaklarına inanıyoruz. E, İnşallah e, güzel bir seçim süreci geçiririz ve e, görevimize kaldığımız yerden devam ederiz inşallah.
Sosyal medyayı da aktif kullanıyorsunuz. Seçim çalışmalarınızda çok ilginç e, kareler de oluyor. Veresiye defteri yakmak gibi, hatta bir kız çocuğunun son olarak bir e, ödevim var, başkanlık yapamam tarzında.
Evet, evet.
Biraz e, hareketli ve e, neşeli geçiyor. İlgi alaka nasıl?
Ya bu şundan e, kaynaklı. Ben tabii Yomra'daki yaşayan insanların yüzde altmışını, yüzde yetmişini birebir de tanırım. Yani çocuklarını, eşlerini, e, kahvede oyun oynayan vatandaşlarımızı, e, teyzelerimizi, amcalarımızı hepsini tanırım, birçoğunu. O yüzden e, bu anlamda bu ortamları veresiye defterinin yakılması konusunda da geçen gün e, Ahsen'le birlikte olan sohbetimizde de e, bunlar karşılaştığımız zaman kendiliğinden doğaçlama gelişebiliyor. Yani o kahvehanedeki sohbeti planlamış olsanız yapma şansınız yok yani. E, ama bu ilişkimiz, bu karşılıklı e, bugüne kadar olan temasımız hep sürdü. Sürdüğü için de şimdi seçim çalışması yapmak gibi değil. Biz daha çok sokakta vatandaşımızla buluşuyoruz, birlikte oluyoruz Bu anlamda da farklı görüntüler ortaya çıkabiliyor. Bu daha çok bizim vatandaşla olan bir kucaklaşmamız. Sadece vatandaşı e, karşılayıp işte bir merhabalaşıp bir oy istemekten ibaret olan bir durum değil. E, bundan sonraki süreçte daha güzel görüntüler de ortaya çıkacağını düşünüyorum.
Bir e, muhalefet belediyesi olarak nitelendirebiliriz. Ama buna rağmen e, büyükşehir meclislerinde de gördük. Bir e, Mustafa Bıyık e, çok da böyle hani muhalefet belediyesi gibi değil. Yine istediğinizi e, ifade ettiğiniz ve istediğinizi alabildiğiniz izlenimim vardı. Biz mi yanlış bilmiyorum. Orayı siz değerlendireceksiniz. E, Yomra'da e, yine buna paralel olarak eksik kalan bir şeyler var mı? Yeni projeleriniz var mı?
Şimdi biz beş yıllık süre öncesinde aday olduğumuz zaman Yomra Belediye Başkanlığı'nda siyaset yapmayacağız dedik. Bu ilçe belediyesi şu partinin bu partinin diye bir e, algı oluşmayacak dedik. Ve bu süre içerisinde bize AK Partililer, Milliyetçi Hareket Partililer, C H P'liler, İYİ Partiler, Saadet Partililer, Demokrat Partililer, e, işte Refah Partililer herkes oy verdi ve seçildik. E, seçildikten sonra da bir gün olsun Yomra Belediyesi'nde herhangi bir siyasal düşünceye sahip olduğu için işi yapılmayan bir vatandaşımız yoktur. Tabii ki hizmet ederken eksikliklerimiz olmuştur, geç kaldığımız işlerimiz olmuştur, yapamadıklarımız olmuştur ama bunları siyaseten veya kişisel bir konudan kaynaklı değildir. Yetişememişizdir, yapamamışızdır. Ama siyaset yapmadık hiçbir şekilde ve ben bütün siyasi partilere Yomra'da gittim, çiçeğimi aldım, ziyaret ettim. Bütün davet edilmiş olduğumuz etkinliklere siyaseten kim davet ediyor olduğuna bakmaksızın gittim ve Yomra'da hiçbir zaman siyaset yapmadık. Bunu Büyükşehir Belediye Meclisi'nde de yönetirken, orada e, meclis üyesi olarak görev yaparken aynı şeyi izledik. Ben bu memlekette Büyükşehir Belediyesi'nin yapacak olduğu bir hizmetten dolayı, e, örnek veriyorum herhangi bir konuda e, muhalefetin desteğine ihtiyacı olduğu zaman verdim. Çünkü belediyeciliğin ne olduğunu biz biliyoruz. Yani bildiğimiz için de her şeye kayıtsız ve şartsız e, hayır demek muhalefet etme noktasında olmadı. Büyükşehir Belediyesi ile de karşılıklı iyi ilişkilerimiz oldu. İktidar Partisi'nin bütün kurumlarıyla birlikte de karşılıklı iyi ilişkilerimiz oldu, birlikte güzel çalışmalarımız oldu. Amaç Yomra'ya hizmet etmektir. Ve bugün bakıldığı zaman Yomra Belediyesi Karadeniz'de, Orta Anadolu bölgesine baktığın zaman muhalefet belediyesi diye adlandırılmasına rağmen birçok iktidar belediyesinden çok fazla hizmet yapmış durumdadır. Demek ki bir belediye muhalefette de olsa, iktidarda da olsa amaç eğer millete hizmet etmekse, hizmetin alınacak olduğu yeri iyi tespit edebiliyorsa, bu ilişkileri kurabiliyorsa alınabilir ve Hizmet edilebilir. E, bu anlamda da biz bugüne kadar bir sorun yaşamadık. Yani tabii ki e, ufak tefek sorunlar olur, e, fikir ayrılıkları da olabilir ama her şeyde yüzde yüze zaten ulaşmıyor. Yani baktığınız zaman e, iktidar belediyesi bile istediği her şeyi alamadığı zamanlar oluyor ki bunları çok da biz gündeme taşıyıp vatandaşın önüne atıp böyle kavga edecek bir noktada olmadık. Siyaseten bir kavga etme mantığında değilim. Seçim sürecine başladık. Aday arkadaşlarımıza, e, aday arkadaşlarımızı tebrik ettim. E, arayıp kendilerine tebriklerimi ilettim. Hayırlı olsun dedik. Vatandaşın takdiri başımızın üstündedir. Neticede bir kişiyi seçecektir. Seçilen arkadaş görevine e, başlayacak. Ben olursam ben başlayacağım. Başka bir arkadaş olursa tebrik edip görev yerimizi teslim edeceğiz. Bu neticede sahada centilmence bir süreç olması lazım. Ben hep bu üslupla beş yıllık süre içerisinde bu şehrin gerilmemesi, siyasetçilerin birbiriyle kavga etmemesi için de mücadele ettim. Ee, siyaset yapmayacağız, millete hizmet edeceğiz. Bu anlamda da Yomra halkının hangi siyasi duygu ve düşünceye sahip olursa olsun bütün e, vatandaşlarının oyuna ve desteğine talibim.
Bu seçimde İYİ Parti'nin de Büyükşehir Belediye Başkanı adayı var artık. Yani kazanılması halinde Trabzon'a bir İYİ Parti belediyeciliği gelecek. Bunu da gözü önüne alırsak Yomra'da yeni projeleriniz neler? Vatandaşlarımıza yeni vaatleriniz neler?
Yani şöyle, Büyükşehir Belediyesi'ni İYİ Parti kazansa da kazanmasa da e, biz Muhammed Başkan'ın e, bu seçime ortak olacağına inanıyoruz. Ancak e, kazanamasa da biz e, büyük projelerimiz var. Bu, bu projelerimizi gerçekleştireceğiz. Yomra'da bir kent meydanı projemiz var. Bugün Trabzon'da birçok büyük belediyenin yapamayacak olduğu ölçektedir. E, bugünkü maliyeti üç yüz milyon T L'ye yakın bir bedeldir. Seçimden sonra inşallah projemiz tamamlanmış, çizilmiş ve hemen hemen e, e, ihaleye hazır noktadadır. Biz bu projeyi yapıp Yomra halkının hizmetine sunacağız inşallah. Çok büyük bir projedir. İki katlı bir otoparkı, e, çevresinde kent meydanı dükkanları, üzerinde bir oteli ve on beş bin metrekare bir meydan alanıyla beraber Yomra'nın meydanını oluşturacağız. Bunun yanı sıra bir gençlik merkezi projemiz var. E, gençlerimizin bir kütüphane ve gençlik merkezinde zamanlarını geçirebilecek olduğu, çayını kahvesini ücretsiz içebilecek olduğu e, alanlar oluşturmaya çalışıyoruz. Yine bir on bin metrekarelik bir spor temalı park projemiz var. Proje çalışmalarımız aynı zamanda devam ediyor. Bunlar tamamlandığı zaman da bir proje kitapçığı olarak vatandaşımıza sunmuş olacağız. E, şu anda devam etmekte olan Kaşüstü'nde önümüzdeki on gün sonra açmayı düşündüğümüz e, Kaşüstü'ndeki e, Cumhuriyet Parkımızı tamamlamak üzereyiz. yirmi beş milyon T L'ye mal oldu bize Yomra Belediyesi'ne ve Yomra Belediyesi olarak yirmi beş milyon T L'lik kendi öz sermayesiyle yaptığı bir projedir. Kaşüstü halkının denizle buluşturacak olan bir projedir. Denizin kenarında Restorantımız, kafeteryamız, oyun alanlarımızla birlikte on yedi bin metrekare bir sosyal yaşam alanı yapıyoruz. Onu da bu Şubat ayı içerisinde vatandaşımıza açacağız. Biz Yomra'nın neresinde vatandaşın neye ihtiyacı varsa bunları önce projelendirip sonrasında da e, oluşturmaya çalışıyoruz. E, çok sayıda projeyle de vatandaşımızın karşısında olacağız inşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum sana.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.